Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda Bendy Vending Machine oynayacağız. Bu arada merhaba tekrar, eğer duymadıysanız. Neyse. Şöyle başlayalım. Ben bu arada chapter'ı bitirdim full çünkü Archives'ı size göstermek istemiştim bir tane videoda. Evet, geldik. Yalnız ben de bunu açtım. Ve bir sürü gizemler gösteriyor. O say hello to Sammy. Evet. Neyse, başlayalım. Şunu kıralım, kıralım. Hadi bismillah. Böyle korkmayın çünkü bu birazdan evet patlayacak. <laughs> O bizi özgür bırakacak. Yok kanka, bu sizi öldürecek çünkü birazdan bu beni kovalayacak. Size bir tane easter egg göstermek istiyorum. Sesi o yüzden açacağım birazcık. Durun. Şöyle iyi.
From the shadows to rain his sweet blessings upon me.
Evet.
A figure of ink that shines in the darkness. I see you, my savior. I pray you hear me.
Neyse.
Those old songs.
Burada da şey var. Bedroom Lassie.
Still sing them.
Deceived.
For I know you are coming to save me, and I will be swept into your final loving embrace.
<laughs> Deceived'in ne olduğunu hatırlamıyorum.
But love requires sacrifice. Can I get an amen? I said, can I get an amen?
Aa, bakın duydunuz mu? Amin alabilir miyim mi dedi az önce. Bunu ikinci yaptığımızda çıkmıyor. Hadi görüşürüz Bendy. Şimdi buradan geçelim. Bu arada o Can I get a amen diyen kişi bakın.
Oh, excuse me, can you help me?
Şu. Şu. Bu. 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 Bu.
Well,
Hey.
where the hell did he go?
Nereye gitti? <laughs>
I need to power to this gate somehow. There should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it.
Sus Henry. Burada ana karakterin adı Henry arkadaşlar. Henry. Buranın en eski çalışanlarından birisiymiş. İşten çıkmış çünkü Joy delirmiş. Joy de buranın yapımcısı. Komple buradaki her şeyi yarattı. Oo! Komple mürekkebin içine girdi. Size şöyle bir şey diyeceğim. Bendy'nin en eski sürümlerinde arkadaşlar durun bir kapıyı kapatmayı unutmuşum. En eski sürümlerinde Bir tane yaratık var. Adı ise Oli. Arkanıza döndüğünüzde sizi kovalıyormuş. Ve döndüğünüzde orada duruyormuş ama birazcık daha yakınlaşmış. Öyle bir yaratık. Tık Oli. Ondan sonra onun bir tane fan oyunu çıktı. Fan oyunu da bayağı güzel. Yani Chapter 2'nin herhalde hatırlarsam prototipi çıktı. Oyun güzeldi. Bilmiyorum ama ben hiç oynamadım ama oynanışlarını gördüm ve cidden muazzam bir şey. Şimdi hadi bismillah. Her şeyi ben iyi Sesi duydunuz mu? Ur diye bir şey geldi.
It's really dark in here.
Burası yine karanlık.
So first, Joey installs this ink machine over our heads.
Looks like the stairwell's already open.
Tamam, burayı açacağız.
I better get out of here.
Oy, kasıyor.
Time for training.
Şunu çevirelim. Geldik. Müzik.
Now I have the pump switch right People
Ne gidiyor? Aa, Searchers. <laughs> Evet. Gelin lan. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin, saldırın. Hadi. Ben sizden daha güçlüyüm lan. Hadi. Hadi gel. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Hoppala, böyle gidersiniz. Evet, böyle adamı öldürürüm he. Uslu durun he. Bana karışmayın. Neyse, tam burayı açmalıyız.
Well, there's the pump switch already.
Bendy banyo yapıyor. Ben diye öldürdüm. <laughs> Tamam, şunu alacağım.
I could just stop that one.
Bir tane çöplere düşürmüş Vali anahtarı. Ve o anahtarı bu çöplerden bulacağız artık. Biz çöpçü müyüz Vali? Vali, biz çöpçü müyüz Vali? Vali bize çöpçülük yaptırıyor. <laughs> Şarkıyı sustum. Alice. Anahtar. Ana. Bilardo mu neydi adı bunun? Adını unuttum. Bilardo değil miydi? Arkadaşlar, bunun adı ne? Yorumlarda bana söyleyebilir misiniz? Adını unuttum ben bu oyunun adını. Bilardo mu hatırlamıyorum.
Şurada şeyler var. Şimdi
Every artistic person needs a sanctuary.
tamam. Violin, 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 banjo, drum. Violin, violin, banjo, drum. Violin, violin, banjo, drum. Violin, violin, banjo, drum. Tamam, kolay, yakınlar. Violin, violin, banjo, drum. Bunu açacağız. Tamam, çabuk olmalıyız. Hadi. Hadi koş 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 koş. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Tamam. Show drum. Güzel, açtık tamam. Açtık. Açıl susam açıl. Tahtayı kıralım gır. Flow. Oy. Hiç herhangi bir şey var mı? Hatırlarsın burada vardı. Burada ne yapıyorlar? Burada bir tane Bendy simgesi var yine. Tövbe estağfurullah. Burada tuvalet var. Banjo ve Bendy. Ne oluyor lan? <laughs> Aa, bu adam geldi şimdi. Herkes sırayla gelsin. Hepsini öldü. Lan. Sen gelmedin. Haydi böyle gideriz. Buraya bir şey var mıydı? Yok herhalde. Tam buraya gideceğiz. Not sick, not paid. Hasta değil.
Now there's no valve. Where did it go?
Evet, valve'ımız yok. Onu da bir tane searcher aldı. Şu bize saldıran az önce olanlar. Bu. Bu. Kırarım böyle seni. Down here we are all sinners. O koku ne? <laughs> Nasıl? Aa, bu adam aldı.
Is that thing holding my valve?
Koyun on bizim için geldi. Koyun da biziz güya. Hoyup hoyup hoyup. Ben de görüşürüz abicim. Sen şimdi oradan çık abi. Sen sonra gelirsin buraya.
Hoppala, özür dilerim kanka.
Sorry I had to do that. I said.
Yalnız size bir tane kanal öğreneceğim. Adı Da Brawl Stars. O benim bizim yaşadığımız yerdeki komşumuz. Bizde bloklar var. Yan bloktaki komşumuz işte, öyle diyelim. Yan bloktaki komşumuzun çocuğu. Onun bir tane de küçük kardeşi de var.
Okay, that should do it.
Ben onunla arkadaşım. Adı ise Doruk. Kanalı var. The Brawl Stars 22 diye hatırlıyorum. Ona kesinlikle bakın. Çünkü güzel Minecraft shortsları yapıyor. Normal Ninjago'yu da seviyor. Ninjago'yu seviyor mu bilmiyorum. Tam Control burada. Şarkı açayım. Bu yalnız Build Up Our Machine. Onu çok seviyorum. Size şöyle burada da yine o şurada yine size bir tane easter egg göstereceğim.
What the heck is this?
Evet. Yine bu adam. <laughs> Bu sefer şarkı çalıyor. Evet. Atak geçirdik arkamızdan.
Rest your head. It's time for bed. There we go now, nice and tight.
Tamam.
We wouldn't want to shake now, would we?
Sammy bizi yok etti.
Now,
Sammy kim diyorsanız Sammy Bendy'nin onu kurtaracağını zanneden bir tane kişi.
the way down here to visit me. It almost
Çünkü görüyorsanız vücudu komple mürekkeple dolu.
But the believers must honor their savior.
Kendisini kurtaracağını zannediyor Bendy'nin.
I must have him notice me.
O yüzden Bendy maskesi var.
Wait.
Ama aslında arkadaşlar bu adam aptalın teki.
That face.
Bendy bunu orada zarar veriyor ona.
Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand.
My little sheep.
And then I will finally be free from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
Bu arada bilmeyenler için Bendy filmi geliyor.
Quiet. Listen. I can hear him crawling above.
O sesi duydunuz mu? O işte Bendy.
Let us begin. The ritual must be completed.
Hadi konuşmayı bıraksana.
Soon he will hear me. He will set us free.
He will set us free. Evet, bunu kaç kere duydum. Artık geç oraya da Bendy tarafından atak geçir.
It's time for sleep. Rest your head.
Evet. It's time for bed. In the morning you may be awake. In the morning you may be dead.
Hear me, Bendy.
Aa, <laughs> bir şey olmuyor. Kapı açılıyor oradan. Evet, atak geçirdi. Ben de atak yapıyorum. <laughs> Ben <laughs> Tamam. Bak yaparak buradan geçebiliyor muyum ki? Gel kıracağım. Evet. Allah kahretsin. Bu arada Allah, öldüm. Al işte. Al işte. Öldüm. <laughs> Neyse, Allah'tan geri geldim. Arkadaşlar. Buradan geldi. Görüşürüz Ali Bendy. Ve bu da bölümün sonu olacak arkadaşlar.
Hello? Someone there? I know you're in here. Come out and show yourself. Boris?
Boris.